I don't know.
Okay, never mind.
Yeah.
Wait, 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 wait. Whatever.
I will play.
Guys, bad plan. We need to play.
Yeah, bad plan. I will play.
One short, why is
They will revive on short. You can uh, ulti, I guess. Here.
Just go for, go for.
yeah,
Yes, you revive.
One more, one more, one more. But I will molly.
He's out.
Good job, man.
Let's go, guys.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
O zaman iki bura.
Backside'e yaktım.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
İhtimal çok yüksek yani.
Sol alt öldü.
Evet.
Short smoke'a dikkat edin ama.
Ne oldu? Oğlum büyük çukladım adamları ya.
Ah, <laughs>
Aklım çıktı amına koyayım.
Nerede eleman? Oğlum benim A W P'm var, beni koruyun.
Bilmiyorum kanka.
What? What is this, man?
Short. The end of wall. Short.
One heaven.
There's two short.
Bir düşman kaldı.
Bro, what the fuck?
Gets dashed on and he goes in his cam and then still manages to get.
yüz kırk sekiz Cypher. Bir yıl alacak.
Buldum. Ah be
Helal. Bir yıl alamaz. Cypher iki can. üç ve dört.
Ne görecekler ki?
Yani boş.
Double'da belki sızmış olabilir.
A girdi iki A.
Taretim var. Bekleyelim, alırız şeyi.
Gözlerini kapatalım.
Ya kanka.
Spike yerleştirildi.
Kanka short'a.
Cypher'ın bir canı var. üç ve üç.
Short atıyorum. Longa da attım. Flash atıyorum.
Taretim geldi. Tareti bekle bekle.
Bekliyorum tareti.
Sol yakın abi.
Kör atacağım sayda.
Atman lazım, atman lazım.
Bekle bekle.
Aman default'ta. Nereye atacağım flash'ı?
Sayda sayda. Heaven alt kör
Sol yakın, sol yakın.
yüz kırk dokuz, yüz on dokuz yedi.
Bir düşman kaldı.
Short'tan attı körü.
Hayır lan site'daydı bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam daha çekiyor ya. Kanka short'tan atma.
Koy beni, kal beni, kal beni, kolla. Can you? Oh, here you go. No issue.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, biri burada. Diğeri şurada.
Düşman kaldı.
Woohoo man. Denediler. Denediler chat, yapacak da çok bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Kalan son oyuncu.
Aa, C dört bende lan.
Aldın eli kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eli alırsan ulti geliyor. Şey vurursan. Heh.
seksen vurdum Brimstone.
Diğer neredeydi?
Bomban geldi. Info
Nerede?
A oynuyor.
Oy. Oy. Ben bile görmedim.
Abi klip çıksın.
Oh.
Hadi.
Sen adam ultisini mi vuramadın kanka?
Hayır kanka, bıçak attım da yüzüm döndü.
Kalan son oyuncu.
Abi adam C T'ye geçmiş. C T C T var.
Alınmaca yok. İndirdi. Bana bana bak bakalım herkes neredeymiş.
Lan bak.
Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
Yarılar. Tamam, lamba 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 lamba. Nerede?
Yes.
Tek tabanca.
Yayınla.